Selamünaleyküm. Arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimiz Ettehiyyatü'yü görsel talimle olacak inşallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ettehiyyatü, Ettehiyyatü. Şuradaki ha'nın yankısına dikkat edeceğiz. Ettehiyyatü lillahi ve bu lafzetullah'ın sonundaki h'ye kesinlikle lillahi gibi yapmayacağız. Ettehiyyatü lillahi ve salavatu. Buraya dikkat edelim. Ve sa, ve se gibi olmasın. Bunu da sinden ayıracağız okurken. Ve vessa la, la demeyeceğiz. Ve sale vatü ve salavatü ve salavatü ve tayyibat ve salavatü ve tayyibat. Şimdi da harfi kalın. Tamam ama vat, vat diye de girmeyeceğiz buna. Ve tayyibat. Sondaki t'yi de böyle yutar gibi olmayalım. O t'nin de güzelce sesini verelim. Ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyu. Burada bir dudak talimi var arkadaşlar. Eyyu. Eyyu. Güzel. Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü. Nebiyyü. Burada da bir dudak talimi var. Nebiyyü değil de nebiyyü. Evet. Ve rahmetullahi. Burada da var bir tane. Ve rahmetullah. Tullah. Burada da hemen tullah'ın ikinci tul önde diyoruz. Hemen geri çekiyoruz. İkinci la'yı geride yapıyoruz. Ve rahmetullahi. Güzel.
Ve rah derken yankıyı verelim. Ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve berekatuh. Ve berekatuh. Ve bere ve berekatüh değil de ve bera. Çünkü ra harfi üstüne kalın okunuyor. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Evet, bu satıra geldik. Esselamu aleyna. Esselamu aleyna gibi olmayacak. Esselamu ayrı bir kelime, aleyna ayrı bir kelime. Vav ayrı bir kelime, ala ayrı bir kelime. Ondan sonra ibadillahi salihin, ibadillah, ibadillah, Allah'a kul olanlar manasında bir kelime ama bunu komple tek kelime gibi okuyacağız. Çünkü ne yaptı? Buradaki sadın şeddesiyle he birleştiği için. Evet. Esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihin. Buradaki ha'nın da yankısına dikkat edelim. Ve buradaki sadı mutlaka sinle karıştırmadan kalın bir şekilde okuyalım. Esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihin. Sonunda eğer bir durakta nun ve mim varsa mutlaka dolgun bir şekilde duracağız. Yani gunneyi dolgun bir şekilde yerleştireceğiz. Salihin. Buraya dikkat. Eşşedü gibi okuyanlar var. Tabi görmemiş kardeşimiz. Siz iyi öğreneceksiniz. Bunları hemen insanların lisanından ayıklayacaksınız. Eşhedü, eşhedü gibi olmayacak. Sakın yankı olmayacak bunlar. Eşhedü elle, idgamı meal gunne. Çok berrak bir şedde veriyoruz lama. Lam elife. Eşhedü en la ilahe illallah.
Özellikle ilahe buraya yankı verilmeyecek. Ondan sonra bir daha alalım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Genelde çok yapılan hata ve rasu, susamın susu, suyun susu gibi kalın okuyorlar. Ve rasuluh, ve rasuluh, ve rasu kalın olur. Ve rasuluh. Vesselam.